Evet değerli takipçiler, görmüş olduğunuz gibi bugünkü videomuzda da maliyetlerden ve traktörümüzün tamamen bitmiş haliyle karşınızdayım. Biliyorsunuz daha önce bu traktör neler yaşadı, neler geçirdi, neleri değişti. Bu şekilde bir video hazırladım. Bunları izlediniz. İzlemediyseniz kartlar kısmına bırakayım. Onları izleyip buraya gelirseniz daha iyi olur, daha iyi anlarsınız. Ve benim için de faydalı bir iş yapmış olursunuz. Bana destek olmuş olursunuz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda da maliyetlerden ve traktörümüzün tamamen bitmiş şekliyle ekstra olarak daha önceki videolarda çekemediğim ve anlatamadığım konulardan bahsetmeyi planlıyorum sizlere. Bu videoda önceliğimiz maliyetler kısmı olacak. Çünkü birçok parça değişti, birçok işçilik yapıldı, traktör tabiri caizse baştan aşağı yenilendi, ekstra olarak modifiye yapıldı, far tasarımı komple değişti. Traktörün yapılmayan bazı işleri falan vardı. Mesela görmüş olduğunuz şu yazı falan. E, o yüzden diyorum traktörün tamamen bitmiş hali ve maliyetleri de bu videoda karşınızdayım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz lütfen abone ol butonuna basın. Videoyu tamamen izleyip beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Ekstra olarak da artık YouTube iş ortaklığı e, kısmında kabul edildim. Bana süper teşekkürlerle işte kanalıma ekstra ücretli abone olarak bana destek olabilirsiniz. Veya hype kısmından bana hype vererek de destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bu seçeneklerimiz de açıldı artık. Bunlar da benim için önemli. Lütfen bunlara da önem verirseniz çok sevinirim. Buyurun videomuza geçelim. Evet değerli takipçiler, traktörümüzü biliyorsunuz nohut hasadı sonrasında Ayhan abiyle anlaştık ve onun dükkanına çektik, parçalamaya başladık. Traktörümüzün kaportası, motoru tamamen kötü durumdaydı. Bunları tamamen yeniledik. Bunları diğer videolarda detaylı bir şekilde izlediniz aslında ama burada artık maliyetler kısmına da gireceğimiz için onlardan da tek tük bahsedeceğim şöyle sizlere. Şimdi biz Ayhan abiye dedik böyle böyle abi bizim traktörümüzün yenilenmesi gerekiyor. Sağ olsun o bizim traktörümüzün kabutunu söktü, motorunu içeriden çıkarttı ve Ankara'ya yolladı. Traktörün rektefiyesi Ankara'da yapıldı. Ayhan abi bizim bu traktörü parçalaması ve toplaması için yağ değişimi, yağ bakımı, işte daha sonra şanzıman yağ bakımı, motorun kabininde bulunan dört tane takozun değişimi. Bunlar gibi işçilikler için Ayhan abi otuz beş bin T L para ödedi. Bu traktörün Ankara'ya gidip rektefiye olduğundaki işçilik ve orada değişen parçalar, pistonlar, gömlekler, işte keçeler, şunlar bunlar. Bunlar da hepsi dahil seksen üç bin beş yüz T L tuttu arkadaşlar. Traktör Ankara'ya gitti. Ben boş durmadım. O sırada değişmesi gereken ve temizlenmesi gereken yerler vardı. Ben şimdi Traktörün önü de komple boş olduğu için bunlara rahat rahat erişebiliyordum ve bana gün doğmuştu açıkçası. Özellikle radyatör kısmında radyatörümüzü götürdük, temiz ettik. Garanti olsun diye üç bin T L buna verdik arkadaşlar. Şaşmaz da yapıldı bu. Biliyorsunuz boya sıkıntımız vardı. Jantlarımız ve kaportamızda tamamen sıkıntılı yerler vardı. İşte ben bundan dolayı traktöre binesim gelmiyordu arkadaşlar. Traktöre bindiğim zaman zevk almıyordum. Her yerinden gacır gucur ses geliyor. İşte görseline baktığınızda çok çirkin bir traktör. Jantları küflenmiş. Kaportasının her yeri delinmiş, boyası atmış. Öyle görünce gerçekten traktöre binesim gelmiyordu. Ama Allah'ıma şükürler olsun, biz bu traktörü baştan aşağı yeniledik. Bu kısımda da en önemli şey boyaydı benim için. Çünkü ben görsele çok önem veren bir insanım. Bir aracı aldığımda benim için boyası, görseli çok önemli. Ha, boyanmıştır, kazalıdır, şudur budur benim için önemli değil. Ama benim şu anki gözlemim, mesela şöyle baktığım zaman bu traktör üzerinden konuşalım. Şu an albenisi var mı? Var. Kötü, çürük, bozuk yeri var mı? Yok. Benim için önemli olan bu. Allah'ıma şükürler olsun. Tertemiz bir haliyle traktörümüzü teslim aldık. Şimdi boya kısmına gelecek olursak, boyacıyla konuştuğumda e, ön kaput, üst tavan, sağ ve sol çamurluk olarak dört parça halinde anlaştık. Ne kadar anlaştık? otuz bin. Şimdi otuz bin liraya anlaştık da bu parçalar usta boyadı. Daha sonra traktöre bakmaya geldi Ayhan Usta'nın dükkana. Daha motor falan üzerinde yok. Ya dedi ki Harun, bu traktörün dedi üstünü yaptık ama altı dedi kötü duruyor. Buralarda boyayalım. Nedir bunlar? Ön ağırlıklarımız, alt şasemiz, basamaklarımız ve şu direklerimiz, ayna borularımız. Bunlar da dedi boyayalım. Abi dedim tamam yapalım. Ben sana diyememiştim zaten. Hani şimdi bir yeri taktık. Şimdi mesela şurayı taktınız. Yemyeşil duruyor, parlıyor. Ama merdiven küf, hoş olmuyor. Usta da geldi sağ olsun bunu gördü. Dedi ki ben sana bunları da boyayayım. Sağ olsun bana bunları da boyadı arkadaşlar. Yani traktörümüzün şu an her yeri tertemiz bir şekilde boyandı. Bunun da bize maliyeti dediğim gibi o. Şimdi kaputu söktüğümüzde altında iki tane piston var. Yani bu kaput çok ağır olduğu için iki pistonla kalkıyor. Pistonun bir tanesi de yedi yüz elli Newton metreydi yanlış hatırlamıyorsam. Bunlardan da iki tane var ve bunun bir kırık. Bunun bir kırık olduğu için kasıyordu ve egzoza değiyordu. Egzoza değince orayı, yani kaportanın egzoza değen kısmı yıpranmış. Şimdi o kırılan pistonu tutan o ufak bir cıvata var. Onu da çıkarttırdım ve onun da yenisini yaptırdım. Bunun da bize maliyeti beş yüz T L. Arkadaşlar egzozumuz da yamuk ve çok fazla parçalanmıştı zamanında. Egzozumuz da komple yenilendi susturucudan itibaren. Bunun da bize maliyeti dört bin T L ve bu da İvedik Organize Sanayi'nde yapıldı. Kabin takozlarımız dördü de değişti Ayhan abinin yardımıyla. Birlikte değiştirdik. Bunların da e, ben geçen sene almıştım. Bunun bir daha bize maliyeti iki bin T L. Arkadaşlar yine daha önceki videolarda belki görmüşsünüzdür. Sağ aynamız dipten kolu kırıktı. Borusu sağlamdı ama o oynayan yer sağa sola açılıp kapanan o mekanizma kabine tutturulan civata deliğinden kopmuştu. Ben onu da tamamen yenilettim. Bunu da arkadaşım Ayaş'ta yaptı, Ahmet. E, o da bize bin T L'ye mal oldu. Arkadaşlar biliyorsunuz biz bu traktörlerin içerisinde çok uzun vakitler geçiriyoruz. Özellikle hasat dönemlerinde, ekim dönemlerinde. Yani traktörün içerisinde sıkılmamamız ve konforuna önem vermemiz gerekiyor. Sıkılmadan nasıl çalışırım diye düşündüğümde ben özellikle telefondan film, dizi gibi şeyler izleyebiliyordum mesela. Bunu daha büyük bir boyuta Taşıdım ve tablet tutucu alarak traktöre tablet ekledim. Bunu da ilerleyen zamanlarda gösteririm. Tablet şu anda yanımda yok. Tablet tutucunun da bize maliyeti yedi yüz elli T L. Şimdi parça bölük gidiyorum ama traktör Ankara'ya gittikten sonra bizim yaptıklarımız bunlar. Hani boş durmadık. Oralarda bir şeyler yaptık. Oradan devam edecek olursak şimdi traktörümüz gittiğinde ben dedim ki bu traktörün şarj ve marş dinamalarına hiç bakılmadı. Hiç bunlar da Allah'a şükür hiç arıza vermedi. Bunları bir kontrol ettirelim dediğimde Ayaş'ta Ünal Usta var. Ona gönderdik. Ünal Usta dedi ki sizin şarj dinaması tamamen ölmüş. Abi nasıl olur? Bunda bir sıkıntı yoktu. Şarj lambası yanmıyordu. Nasıl olur da o böyle olur? Ya dedi yeni olmuş ya dedi birkaç gün olmuş. Yani demiş ama bu yeni olmuş. Bizim şarj dinamamızın bilyeleri sarmış. Bilyeler sardıktan sonra kayış bunu gerdirdiği için rotoru ve dış gövdeyi tamamen yalamış arkadaşlar. Sargıları falan bayağı yıpratmış. Sargılarda bir sorun çıkmadı ama arka kapağı falan değişti bunların. Şimdi şöyle biz yenisini aldık bunun tamamen. Garanti olsun diye. Buna da sekiz bin T L para verdik. Yeni şarj dinamasını arkadaşlar. Eskiyi de tamir ettirdik. Buna da bin iki yüz T L parça maliyeti oldu. Onu da yenilettik ve yedekte duruyor. Bu konuda beni en çok zorlayan, hiç ummadığım radyatör hortumları arkadaşlar. Radyatör hortumlarını tam altı gün aradım. İstanbul'u aradım. Çorum'u aradım, Samsun Bafra'yı aradım, Ostim'e gittim, Şaşmaz'a gittim, girmediğim dükkan kalmadı. Onlar hani nereden girdiğim dükkana diyordum ki ya abi böyle böyle bir durum var. Ben bu boruları bulamadım. Bu boruları ben nereden bulurum diye soruyordum. O ona yolluyordu, o ona yolluyordu. O her dükkana girdim tabiri caizse. En son üç tane hortumu bulamadım arkadaşlar. Önceki videolarda bundan bahsetmiştim. üç tane hortum bulamadım. Bir tanesi radyatör üst hortumu, ikisi kalorifer hortumu. Yani biraz yıpranma vardı ama mecbur kullanmak zorunda kaldık. Bunların sıfırlarını sorduk. Onları da biraz zor buldum. Bunlar da servise sorduğumuzda elimizde yok. Ee, işte Almanya'dan gelecek ve bunların size maliyeti üç tane hortum on iki bin lira civarı tutar dediler. Ve ben bunları almayı reddettim maalesef. Bunları yenileme, yenilemedim arkadaşlar. Kalan düz hortumlar vardı. Onları buldum mesela. Onlar da iki bin yüz T L. Onlar da Ostim'de Hortum Market'ten temin ettim. Şimdi motorumuz hala Ankara'da ve enjektörlerine bakıldı. Enjektörleri biz burada sökmüştük zaten gitmeden önce. Enjektörleri söktüğümüzde gördüğümüz manzara zaten hararet yaptığı için traktörümüz bir tanesi sarmış, bir tanesi çöp. Üç tanesi tamir edildi. Onlar yedeğe konuldu. Üç tanesi. Biz dört tane sıfır enjektör aldık. Bunların da ayarlanması ve enjektörlerin bize maliyeti on beş bin T L arkadaşlar. Daha sonra artık motorumuz geldi. Motor geldikten sonra bize ne lazım? Motor yerine oturtturduk. E, artık yağ ve filtre bakımına geçiyoruz. Bir teneke motor yağı, bir tane mazot filtresi, bir tane yağ filtresi, üç teneke şanzıman yağı. Bunların da bize toplam maliyeti on üç bin T L ve Ayaş'tan temin edildi Osman abiden. Osman abinin elinde bulunmayan parçalarımız vardı ve bunları da Samsun Bafra'dan temin ettim. Nedir bunlar diyecek olursanız motor takozları, motor kulağı takozları, yani mot-, bunun motoru şasenin üzerinde olduğu için motorun hafif çalıştırmada ve istop etmede hafif sarsıntıyı alması için plastik takozlar var arkadaşlar. dört tane. Bunlar da bize maliyeti sekiz yüz T L. Mazot Göstergesi şamandırası var deponun içerisinde ve aynı düzeneye bağlı en dipte bir tane mazot çeken pompa var arkadaşlar. Benim bu arızalıydı. Bu ne işe yarıyor derseniz üzerinde bulunan şamandıra sayesinde aşağı yukarı kalkarak mazot depomuzun seviyesini gösteriyor. Yani doluluk ve boş oranını gösteriyor bize göstergeden. O bozuktu. O yenilenmiş oldu. E, ve ona bağlı olarak en dipte mazot deposunun en alt kısmından mazotu çeken pompa var bir tane. Bu da ona bağlı olarak geldi. Hepsi sıfırlanmış oldu. Bunun da bize maliyeti iki bin yedi yüz elli T L. Uğraştığımız ekstra bir konuydu. Bunu da yenilemenin rahatlığıyla şu an karşınızdayım arkadaşlar. Bunu da yeniledik. Daha sonra içte ve dışta ince ve kalın olmak üzere toz partiküllerinin tutulduğu hava filtresi var. İkisinin de bize maliyeti iki bin T L. Bunlar da yine Samsun Bafra'dan geldi. Şarj dinamasını söylemiştim. Şarj dinamasını da eklemem gereken bir kısım da kasnağıyla beraber değişti arkadaşlar. Kasnağıyla beraber bize maliyeti sekiz bin T L'ydi. Şöyle devam edecek olursak motoru tamamen topladık. Bütün işler bitti. Ayhan abinin oradan çıktı ve şimdi Ünal Usta'nın dükkanına girdik. Ünal Usta'nın dükkanında bu traktöre söktüğümüz kabloların takımı ve klimanın gazı kaçtı biliyorsunuz maalesef mecburiyetten dolayı. Klima gaz basımı olmak üzere ve elektrik işçiliği babında altı bin T L'de Ünal Usta'ya para ödemişiz. Evet arkadaşlar, bütün işçiliklerimiz malzeme ve işçilik listesini kalem kalem sizlere açıkladım. Şimdi en son far kısmına geliyoruz. Ön kısma geldik. Far kısmı burası tamamen yenilendi. Sıfır, her şey tasarımı arkadaşım Tuncer'le bana ait. Esasen büyük işçilik ona ait. Sağ olsun bana çok yardımcı oldu. Buraya biz gündüz ledi, sinyal ve mercekli beyaz far ekledik arkadaşlar. Bu şekilde de tamamen görüş açımız güzelleşti. Ben sarı farı sevmiyorum zaten. Beyaz olması da benim için ekstra bir güzellik. Arkadaşlar bu mercekli farı ben yanılmıyorsam geçen sene aldım ve bu AliExpress aracılığıyla Çin'den geldi. Yanlış hatırlamıyor isem maliyeti bize ikisinin bin iki yüz T L olması gerekiyor. Öyle hatırlıyorum. Onu da buraya not edelim. Yazmayı unutmuşum. Onu da ekledik. Gündüz ledimiz için sık aralı, sık çipli beş metre led aldık arkadaşlar. Aynı zamanda sinyallerimiz var burada görüyorsunuz. Sinyallerimiz için de biz bunlara beş metre yine sarı renkli sık çipli led aldık. Bunların ikisinin bize maliyeti yedi yüz elli şerden bin beş yüz T L arkadaşlar. Hatta şöyle yakayım daha güzel anlarsınız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere bütün ışıklarımız şu an aktif bir şekilde. Şuradan üstten şu şekilde C haliyle bir gündüz ledi tasarladık. Buraya sağ ve solda üç adet çizgi halinde sarı çipli ledlerimizin üzerine plexiglas yaparak buraya güzel bir sinyal hattı yapmış olduk. Gündüz ledi sinyaller bittikten sonra orta kısma buraya görmüş olduğunuz üzere şu ortasında yuvarlak bir kısım var. Buralara Parkta yanacak Angel. Bunları yaptık. Zaten bu mercekli farla birlikte geliyor arkadaşlar. Daha sonra da içerisine bunun mercekli bir far oturtturduk. Uzun kısa şeklinde bunlar da düzgün bir şekilde şu anda çalışıyor. Şimdi bir şey fark ettim. Sol orijinal sol park patlamış. Bunu da sağ ve sol olarak beyazıyla değiştireceğim arkadaşlar. Sarı led kesinlikle sevmiyorum ve istemiyorum traktörde. Bunu da belirtmiş olayım. Bunu şu an fark ettim ve ikisini de beyaz renge çevireceğim. Zaten çok maliyetli bir şey olacağını zannetmiyorum. En fazla yüz T L gibi bir rakam tutar bence. Onu da bahsetmeye gerek bile yok bence. Şimdi bu plexileri biz Ankara'dan aldık. Bunların bize maliyeti bunlar ve şu öndeki bunlar camdı orijinalinde. Biz bu camları tamamen kestik. Bunların yerine yükselti yaparak, yani dışa çıkartarak pleksi oturtturduk. Çünkü orijinal camlarını e, takmaya kalkarsak far arkadan çıkkın olduğu için kaputumuz kapanmıyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde tasarlamış olduk. Sözün özü bu plexilerin bize maliyeti de iki yüz elli T L. on yedi çarpı yirmi dört boyutunda almışız arkadaşlar. Farı yaparken arka kısımlarını kestik. Çünkü orijinal değil biliyorsunuz. Güzel bir şekilde uydurmamız gerekiyordu ve bu işi yaptığımızda en önemli şey içerisine toz, pislik ve yağmur suyunun girmemesi. Biliyorsunuz elektrik aksamında bu şekilde şeyler kabul edilemez. Toz belki olabilir ama merceğin içine girdiğinde görüntü kaybı yapabilir. Görüntü kirliliği yapabilir. Suyun da buna girdiği zaman şase, işte led patlamalar gibi konularla bizim canımızı sıkabilir. Bunu engellemek amacıyla da tamamen kapatmamız gereken yerler vardı. İnce telle biz bunları tamamen, yani nasıl söyleyeyim size, tamamen böyle bir kasa gibi bir şey yaptık ve onun üzerine Dyson'la kapattık arkadaşlar. Bu ince telin de bize maliyeti iki yüz T L'ymiş. Bütün soketler, kablolar, bantlar, şunlar bunlar ekstra böyle ıvır zıvırlar da dört yüz elli T L tutmuş arkadaşlar. bin iki yüz T L'de farımız tuttuğunu söylemiştim. Bu işte bize bu şekilde maliyeti. Traktörümüzün tamamen her şeyi yenilenmiş oldu. Bir şey hariç size söylemedim. Bu görmüş olduğunuz yazılar, şöyle size yakından göstermek istiyorum. Şu görmüş olduğunuz John Deere altmış üç yirmi yazıları. Bunlar da tamamen sıfır bir şekilde imal edildi. Bunlar da Sincan Sanayisi'nde yaptırdım arkadaşlar. Bunların da bize tasarımı ve basımı sekiz yüz T L'ye mal oldu. Çift katmanlı arkadaşlar. Üstte sarı var, altta gölgelendirme amaçlı siyah var. Çok şık durduğunu düşünüyorum. İçime sinerek yaptırdım. Şöyle traktörümüzün genel görünümüne şöyle bir bakalım. Jantlarımızın boyası gayet temiz ve güzel oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Traktörümüzü tamamen yeniledik. Maliyetlerinden bahsettim. <clears throat> Daha önce bunların nasıl yapıldığı hakkında, neler yaşadığımız hakkında bilgiler verdim. İzlerseniz seri halinde bence daha keyif alacağınıza inanıyorum. Ve benim için de Bana destek vermeniz açısından bu önemli. Eğer izlemediyseniz lütfen seri halinde izlerseniz çok sevinirim. Bu videoda da maliyetlerden ve size o videolarda söyleyemediğim, yapılan ama belirtemediğim veya video çekemediğim şeylerden bahsetmeye çalıştım. Videoyu çekmemdeki en başlıca amaç daha önce de belirttiğim gibi maliyetler konusuydu. Maliyetler konusunda da bir bilgilendirme yapmış oldum arkadaşlar. Bütün bunları söyledikten sonra da toplam rakam size söylüyorum şimdi. Elektrik kısmı hariç, yani elektrik derken sadece ön far kısmı hariç. Çünkü onunla alakalı da bir buradan şimdiden söyleyeyim. Söylemeyi unuttum. Onunla alakalı da tasarım e, kısmında ve yapım kısmıyla alakalı bir video gelecek. Onun için bunu ayrı tutuyorum ama burada maliyetinden size de bahsedeceğim. Konu maliyet ama onun yapım videosunu görmediniz. Onu daha sonra göreceksiniz. O kısıma harcanan paralar hariç iki yüz on dört bin T L'ye bu iş bize patlamış. üç bin altı yüz T L'de ön kısım tutmuş. Toplam maliyeti iki yüz on yedi bin altı yüz T L arkadaşlar. Yani bu traktörün bu hale gelmesi için harcanan bütün parçaların bize olan maliyeti işçilik artı parça iki yüz on yedi bin altı yüz T L olarak tamamlamış. Şimdi sıfır traktör almaya kalksaydık dört beş milyon para vermemiz gerekecekti. Veya ikinci el bir traktör alsaydık iki buçuk milyon para vermemiz gerekecekti. Kötü mü olurdu? Belki daha iyi olurdu. Belli olmaz ama dediğim gibi daha önce de belirttiğim üzere biz bu traktörü seviyoruz. Şu an ben daha çok seviyorum. Tamamen istediğim gibi oldu. İçime sine sine yaptım. İçime sine sine her şeyiyle ilgilendim. İçime sine sine parçasını aradım. İçime sine sine bunun üzerine montaj ettim. Şöyle de bir şeyden bahsedeyim size. Bu işlemi baştan sona sökümü, takımı, bozumu, boyası, şunu bunu bütün bir gün aralığı olarak ne kadar günde bitirdiniz derseniz bu otuz beş günde bitti arkadaşlar. Çünkü parçalamak sıkıntıydı. Hortumları dediğim gibi altı gün hortum aradım sadece. Ön taraftaki farları söylediğim gibi arkadaşımla birlikte yaptığımız için e, o işten çıktığından sonra yapıyorduk. Ve bu yorucu oluyordu ama sabahlara kadar çalışıyorduk. Yani bunları göz önünde alırsanız yani tamamen bir çalışma sürecinde belki yapamadık ama ara ara işte o bugün şununla ilgilen, bugün bununla ilgilen şeklinde otuz beş gün bir süreci var. Bunu da söylemeyi iyi ki aklıma geldi. Bunu da belirtmiş olayım. otuz beş günde bu traktörü tamamladık. iki yüz on yedi bin altı yüz T L para harcamışız. üç aşağı beş yukarı belki unuttuğumuz ufak tefek yazmayı es geçtiğimiz şeyler de vardır ama düz hesap iki yüz yirmi bin T L'de diyebilirsiniz buna. Bu şekilde bir iş bitti. Gerçekten benim çok içime sinen bir iş oldu. Siz de traktörün nasıl olduğunu yorumlar kısmında belirtirseniz, şunu şöyle yapsaydın daha iyi olurdu diyebileceğiniz, beni ve yaptığım işi eleştirebileceğiniz bir kısım varsa bunları da belirtirseniz daha sonra ekleme şansım varsa eklerim arkadaşlar. Hoşuma gider. Aklıma yatarsa bunları da ekleriz. Tabiri caizse bu traktör artık sıfır oldu zaten. Motor yeni, boyası yeni. Yağ bakımları komple yenilendi. Şanzıman ve motor olarak zaten. Onun için artık üzerine eklememiz gereken ne varsa bunları bize yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Söylemeyi unuttuğum son bir şey var. Ondan da bahsedip videoyu kapatacağım. Özür diliyorum. Bu, e, bunlar önemli. Tavanda biliyorsunuz iki arkada iki önde olmak üzere dört tane aydınlatma lambamız var. Bunlar sarı. Bunların da bize ışığı yetersiz geliyor. Bunları da alacağım. Bunları da e, alıp İşte üzerine monte ettikten sonra diğer videolarda bahsederiz arkadaşlar. Bu da aklıma sonradan geldi. Özür diliyorum sizlerden. Evet, benim bahsetmek istediğim konular bunlardı arkadaşlar. Bugünkü videomu izlediğinizi varsayıyorum ve çok teşekkür ediyorum sizlere bana eşlik ettiğiniz için. Diğer içeriklerde görüşene dek hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.